Hepinize merhaba. Bugün yine Minecraft'ta yeni bir bölümle karşınızdayım. Enes hapiste. Ya bir sus ya. Videoya başlıyoruz. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Drift atmışız. Bakın bakın drift. Bakın. Bak drift atma hızlandırma gösteriyor. Drift atmak işte. Drift attık arabaya. Hapse girdik. Oha, yanında zombi de var lan. Yan ne? Yan şey de herhalde. Lan bir ya. Zombi bile. Zombi bile dükkan basmaya geldi. Zombi bile dükkan basmış ya. Açın oğlum şu kapıyı. Kapıyı açın. Bak buraya bir şey koymuşlar ya. Buraya demir çubuklar koymuşlar. Allah'ım yarabbim ya. Dışarıda da kocaman korumalar var. Kapının kenarında. Böyle iş mi olur ya? Nasıl ya? Cadı Bey. Sizde beş yüz elli yedi bin altı yüz doksan sekiz T L var mı? Var mı? Oğlum ben anlamıyorum. Anlamıyorum oğlum. Kafa salla. Sende beş yüz elli yedi bin altı yüz doksan sekiz T L var mı? Var mı lan? Harbi mi? Yuh. Oho. Kaç gün kaldı? Lan abi zombi bile yatakta zıplıyor ya. Zombiler yatakta zıplar mı ya? Şuna bak. Ben de zıplarım o zaman. Hı. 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 Ben de zıplarım. Oğlum biz nerede bulacağız beş yüz elli yedi bin altı yüz doksan sekiz T L'yi ya? Bulamaz mıyız? Kafa salladı böyle. Bak iki yana kafasını salladı. İn lan yataktan. İn lan, hapise girmeden buraya gelmiştim. Bir bağırdım in lan, in lan yataktan diye. İnmişti yatakta. Yatakta zıplıyordu. Ne bakıyorsun oğlum? Evet zıplıyordun. Haklı, haklıyım. Böyle yatağa çıkmış şöyle. İ, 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 i. Zıplayıp duruyordu. İn lan yataktan zıplama dedim. Oradan böyle indi. Buraya geldi böyle. Abi niye herkes yatakların üstünde ya?
Niye herkes yatakların üstünde? Demirler de kırılmıyor ki. Ezilmiyor. Ezilmiyor abi. Şuna bak, ezilmiyor. Ezilmiyor da ezilmiyor. Allah'ım yarabbim, bu nedir ya? Bu nedir abi ya? Bu nedir ya? Kırılmıyor, kırılmaya boş ver. Ezilmiyor bile, ezilmiyor. Altın kılıçla vursam. O kılıç olmaz. Kazma kazma. Hadi. Kazma nerede? Ha dur şurada. Altın kazma. Al bak. Ezilmiyor. Bir de şuralarda demir ya. Şu duvarları bile demir bloktan yapmışlar. Bu ne? Abi evimi özledim ya. Evimin yakınında mı hapishane? Al sabah oldu. He. Al bak. Görüyor bak. Bak sabah oldu. Sabah oldu. Sabah oldu. Videoya başlamadan iki üç gün yok. dört gün falan kaldım da bu hapishanede ya. Eskiden ben polistim. Böyle kontrol ediyordum. Sonradan dedim ben de hapse gireyim. Video çekeyim dedim. Oğlum zombi sen nasıl sen nasıl yemedin o polisleri ya? Sen o polisleri nasıl yemedin? Onlar seni bu hapishaneye atarken ya. Nasıl yemedin ya? Hala şaşmış durumdayım ya. Allah Allah. Onlar ne yapmış? Oha! Oğlum adam mı öldürdün lan sen? Şerefsize bak, adam öldürmüş. Ha orada da yazı var. Ya göremiyorum ki. Karşı tarafı şuraymış. Sadece tabelaların biri görünüyor ya. Bir yere. Ya öf. Yataklarımızı yan yana mı koysak abi? He? Zombi. Zombi zombi diyorum. Oğlum zombi diye kafamı karıştırıyorum. Bir sus oradan. Şey cadı bey. Yatakları benim yatağı buraya alsak. Bu, bu koltukları buraya alsak olur mu? Hani öyle yapak. Yatağı alalım. Böyle şuraya da. Nerede o koltuk? Burada. Çık lan. Bunu şöyle koyalım. Sus! Konuşma. İşte bak. Şöyle, şöyle mesela. Şöyle mesela yatmak istersek yatarız. Ayağımızı buraya uzatırız. Koltuklar zaten konforlu koltuklar. Yatak daha yüksek abi koltukta. Fark ederseniz yatak daha yüksek. Ya ben dışarıyı görmek istiyorum abi ya.
Lan bari şöyle göre pencere yapsaydınız. Allah Allah. Şöyle bak ya. Oğlum bak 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 görüyorum bak. Lan bir çekil. Çıkmaya mı çalışıyorsun? Çıkamazsın, çıkamazsın. Çıkamazsın. Bak ben çıkmaya çalışıyorum. Bak yan bile çıkamıyorum. Bak görüyorsun değil mi bak. Şu kadarcık boşlukta, şu kadarcık boşlukta. Bak ben burada çıkamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Efendim? Arkadaşlar özür dilerim, annem saati sordu da söylüyorum. Anne on iki yirmi yedi. on iki yirmi yedi. on iki yirmi yedi. Tamam. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben video çekerken annem video çektiğimi bilmiyor, o yüzden. İşte. Neyse boşver. Oğlum çıkmaya çalışma. Çıkamazsın. Bak bak bak. Vuruyorum kapıya bak. Lan bir sus sen de oradan zombi. Oğlum biz nereden bulacağız bu kadar parayı ya? Nereden bulacağız? Bari gün yıl hapis verseydiniz ya. Arkadaşlar bizim buradan çıkmamız mümkün olmadığı için videoyu kapatmak istiyorum. Hepinize bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.